Daha önce yaptınız mı kızlar bundan?
Hı hı. Ben çok severim zaten peyniri.
Ben şu an peynir toplarını ilk defa deniyorum.
Ben de peyniri çok severim.
Lor peyniri topları. Hazır mısın?
Hazırım Zahide.
Hadi tat hemen başla.
Bakayım bakalım.
Hemen başla hızla. Bakalım çeyrek altını kime takacak? Hemen ver puanları.
Hemen.
Buraya mı?
Hani buna ben biri bir vereyim Zahide. Bu hiç olmamış.
Hı.
Yeni yumurtadan çıkık civcivler gibi. Buna da 2 vereceğim. Bu da tek tek ayrı ayrı yapmış. Bu da 3.
Hı. Şimdi çeyreği takmak üzeresin.
Bunu ikisine kaldım karıştım. Kaldım karıştım mı diye.
Hak geçirme, ikisi de güzele benziyor.
He. Şuna da 5 veriyorum.
Verdi beşi, verdi çeyrek altını. Hemen açıyorum kızlar. Bir verdi Keziban, kime verdi? Gülden sana vermiş kız.
Dur sana. Bir mi aldın?
Niye?
Gülden.
Ya.
Aa, o kadar da sakallı model yaptım yani.
Ama dedim yani bir o bir değil. İkinci sade. O da iki aldı ve geliyor, geliyor. Doğanur.
Hocam Kezban Hanım'a bir şey sormak istiyorum. Neyi beğenmedi acaba?
Sor hayatım.
Canım bembeyaz şey peyniri sıkıştırmışsın içine de çörek otu koymadın, dereotu koymadın.
Ne yapacaktım peki? Hepsini ben karıştırdım. Güzelce de ben yani kendi ellerimle güzel.
Yo içine hiçbir şey koymamışsın ki. Peyniri sıkıyormuşsun tamam.
Ve 3 verdi Keziban. Kime verdi 3 puanı? Yıldız sana vermiş.
Olabilir.
Ama kararsız kaldı bizde.
Vallahi nişanlım daha çok üzüldü bu duruma.
Asıl
Ama benim altın güzel
Ama
bizde kararsız kaldı.
yapar.
her şeyi kattım ben içerisine, öyle karıştırdım.
Katmış da birini kaşarlı yapmışsın, birini norlu yapmışsın. Ağzım aldım hiç güzel olmaz. Birine çıktan nor koymuşsun, nordan yemedim. Birine kaşarı doldurmuşsun, kaşardan yemedim. Bu ne güzel ikisini karıştırmış. Kaşarı noru karıştırmış, çörek otuyla dereotunu da içine karıştırmış da sıkmış. Çok güzel yapmış.
Kim kaldı gelin kızlar. Altınlılar kalmış ayol zaten. Altın altını çekiyor derler ya, öyle olmuş bugün. Şıkır şıkır geliyorlar böyle böyle. <laughs> Kız bunlar bir de ağır da ha maşallah.
Evet, taşımakta zorlanıyorum şu an.
Gerçekten ha. İki Mardinliye. Mardin'ime gidiyor, Mardin'ime gidiyor. Ve 4, 5 aynı anda kaldırıyorum kızlar. Kübra Nur'a mı, Zehra Nur'a mı gidiyor? Ve İlk günün çeyreği Zehra Nur'a gidiyor.
Olsun, sağlık olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Senin için.
Çeyrek de bunun neresine takacaksın anam? Baksana hepsi bunların altınlı mı altınlı?
Ben siz takmak isteyen yer buluruz. Sıkıntı yok.
Al kız Kezban.
Dur altın altını çekmiş gözünü seversin.
Ben bir şey yapmak istiyorum şu an.
Kız sen yavaş gel, yavaş, hamilesin annem.
Dikkat et.
Tamam.
Dikkat et. Orası çok tehlikeli.
Kız gelsin elinden tutasın diyecektim.
Bir şey söyleyeceğim.
Neyse geldi hadi.
O hesap soru oluyor herhalde.
Benimkimden farkı ne?
En güzel.
Hepsini ama hepsi dağıtarak yapmış.
Canım onlar güzel ot koymuş, dereotu, çörek otu koymuş kız. Sen ne koymuşsun ya?
Hepsi de... Aa, ben
Ama
Çık da peyniri
hepsini ben
gerçekten de
sıkıvermişsin koymuşsun.
koydum.
beyaz peynir yani görünüyor.
Az önce öyle demiyordun. En güzel tabak seninki diyordun.
Hiç de bile.
Güzel yuvarladım diyordun.
Hayır, ben şey dedim
Aha,
Aa, Gülben de geldi.
zaten.
benimki de gitti.
En güzel.
Bu bir nasıl hak ediyor?
Allah gel.
Ben iki nasıl hak
Bak
Ama canım bak burada malzeme onlar
ettim?
görüntü olarak seninki gerçekten
ikisi çok güzel karıştırmış da
Sen içine
güzeldi.
koymuş.
Ben tansiyonu çıkmasın diye ondan koymadım.
baktın mı?
Kusura bakma Kezban abla, hak etmedim valla.
Aa kız Kezban hepsi sana trip yaptı gitti kız.
Daha ilk gün daha yarını var bir gün var bu kızlar ne olur kız? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bunlar altınlı kızlara verdin diye kızıyorlar.
Bugün herkes bana oynuyor ya.
Kızlar çok teşekkür ediyorum. Güle güle kullan.
Rica ederim. Çok sağ olun Kezban Hanım. Çok
Zehracığım teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan canım benim.
teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Kezban'ım seni yerine gönderiyorum bir tane.
Gideyim Zahide Hanım, Allah korusun gelinler parçalayacak beni.
Hadi <laughs> gelinler parçalamadan gitsen.
Şunu ver.
Ve artık yemekleri tadalım mı? Buyurun masamıza. Hoş gelin, safa gelin. Bir de puanları görelim bakalım ne çıkacak sonunda.
Kaçırmayın.